HÜDA PAR olarak bu ayki dosyamız 1989'a başlamış ve halen tamamlanmamış olan GAP projesi. Temel hedefi bölge halkının gelir düzeyi ve hayat standartını yükseltmek olan GAP, bu bağlamda tarımsal üretimi arttırmayı hedeflemişken tarımsal sulamada 36 yılda 1.8 milyon hektarın 663.919 hektarlık kısmı ancak tamamlanabilmiştir. Tarımsal üretimin arttırılma hedefi bu hızla devam ederse 63 yıl daha sürecek demektir. Yani muhtemelen şu anda bu videoyu izleyen hiç kimse GAP'ın bittiğini göremeyecek demektir. Sosyal ve ekonomik kalkınmanın sağlanması hedeflenmişken halimiz ortadadır. İstihdam oluşturulması ve göçün azaltılması hedeflenmişken her yıl mevsimlik tarım işçilerinin sayısı giderek artmaktadır. GAP kapsamındaki hidroelektrik santrallerinin kurulu güç itibariyle %90'ı tamamlanmıştır. Şu bir gerçektir ki GAP projesi bünyesinde en büyük başarıya elektrik üretim alanında erişilmiştir. Ancak yapılan özelleştirmeler sonucu üretilen elektrik çiftçiye, sanayiciye ve halka adil bir şekilde dağıtılmadığı için istenilen verim elde edilememiştir. HÜDA PAR olarak diyoruz ki sulama kanalının GAP sosyal tesisleri mevkiinden Ceylanpınar'a, Ceylanpınar'dan Kızıltepe'ye kadar yaklaşık 220 kilometresi açık kanal olarak ilerlemektedir. Bu açık kanalın alan ortalaması 8 milyon metrekaredir. Açık kanalların üzerine güneş panelleri kurulursa hiçbir alan işgal etmeden güneş enerjisinden yıllık yaklaşık 500 milyon kilowatt elektrik elde edilebilir. Böylece hem buharlaşan su miktarı düşürülebilir hem de 250 bin dönüm arazinin her yıl ücretsiz sulanması sağlanabilir. GAP bünyesinde bölgesel güvenlik problemleri nedeniyle aksamış projelerin hayata geçirilmesi için artık hiçbir engel kalmamıştır. HÜDA PAR olarak çözüm önerimiz eğer uygulanacaksa projenin kendisidir.